Tarihin geleceği on ikinci bölümün devamı. Venedik benim, Pisa benim, Sardinya benim, Sicilya benim, Napoli benim, her şey benim. Roma! Roma'yı işgal ettim sonunda. Hem de on yılda. Uğraştım uğraştım. Roma'ya uğraştım. Sırada orası var. Sırada Persepolis. Polis. Persepolis. Polis. İran'daki Persepolis. Anadolu. Fethettim oraları. Tarihin geleceği on dördüncü bölüm. Spartaküs yani alternatif tarih olabilir. Napoli'de yüz, Napoli'de yüz, Napoli'de yüz. İsyan başlattı. Ne? Hemen Spartaküs isyan başlattı. Onu öldürelim. Hadi. Ne? Ben öyle savaşı yendim. Yendim. Fransa'ya gidiyorum. Lık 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 lık. Yok. Trakya. Ah yenildim. Ah öldüm. Ölmek üzereyim.